Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni bir oyun olan Grana Grane diye yazılıyor herhalde. Garena Delta Force diye bir oyun oynayacağız. Başlayalım bakalım, bu oyun bulsun. Biz de hemen başlayalım. Oyun çıkalı çok uzun bir süre olmadı.
I'll take care of everything.
Yani bu hafta falan çıktı. Birkaç, bir iki günde olabilir. Tam da hatırlamıyorum. Yani bu hafta çıktığına eminim sadece. Oyunun mantığı bildiğimiz Battlefield bir mantığı. Biraz daha şey tarz ama günümüz silahlarıyla. Yani bu haritada oynuyoruz. Belki benim, benim de ilk oynayışlarım bir üçüncü, dördüncü, beşinci maçım falandır maksimum. Neyiz? Savunma. Ya bu oyunda savunma olmak çok zor. Anlatamayacağım bir zorluk var. Bunu oynayalım. Taarruz oynayacağız. Oyuncular bekleniyor. Kırmızı gördüğünüz çizgili alandaki adamlar saldırı takımı. Biz yeşil bölgedeki olanlar savunma takımıyız. İlk başta bölümler A yazan kısımda ilk savunmamızı yapacağız. Sonra eğer bölümler A kısmında savaşı kaybedersek bölümler B'ye çekileceğiz. Bölümler B'yi kaybedersek bölümler C'ye çekileceğiz. Yani Battlefield bir bilen kişiler zaten anlamıştır ne demek istediğimi. Oyun daha yeni çıktığı için oyunculuklar henüz daha gelişmedi. Daha bir hafta falan oldu. O yüzden hiç kimse çok çok iyi oynayamıyor. Bu yüzden ne rakipler kolsuz ne de ben kolsuzum. Daha herkese alışma sürecindeyiz şu anda.
Protect your sectors and hold your ground. They're going to come hard and fast.
Üzeri böyle yeşil renkli olan kişiler bizim takımlarız. Ve üzerine böyle desenler var. Onun destek, sağlıkçı ve taarruz askeri olduğunu gösteriyor. Ama ilk killimizi aldık. Canı bir lan onun. Ben sesi biraz kısayım ya. Bence size, bilmiyorum size nasıl gidiyor da. Nereden kısıyoruz buradan? Ses. Şu yeter bence ya. Nerede oğlum bunlar? Bak yere düşmüş askerlerimiz var. Bunları kaldırabiliyoruz mesela. Oy! İmle yere yatarak sıkıyor. O nasıl bir silah lan? A K S yetmiş dört. Bakayım bana yardım edecekler mi? Beni kaldırsanıza. Kaldırın beni. Onu kaldır sonra gel beni de kaldır. Molotov geldi. Allah kahru bela. Kaldır. Kaldır. Beni kaldırmaya gelen ölüyor Molotov'tan kanka. Adamlar girdi lan. Adamlar site girdi dayı. Dur burası dolu. Buraya indim.
Cover your ears!
Adayı hepsinin canı çok az lan. Gir oraya. Ninja oku karambolü. Hangi ibne beni vurdu? Dayı sen neredesin ya? Çok... Aha kaldırdı beni, eyvallah reis. Şöyle bir sat şuraya. Vurdun mu onu kanka? Bir kill daha aldım. Vurma bana. Bana vurma.
Do not be afraid. You won't see the bullet that ends you.
Tamam, altta bana bir öğüt falan veriyorsun. Kaçtı o. Şunun mermisini yenile. Vurdum onu. Üstümden adam geliyor değil mi lan? Gelmiyormuş. Dayı ya çok fena çapraz ateşte kaldım. üç kişi mi kaç kişi bana aynı anda sıktılar. Ne oldu? Galiba A'yı kaybettik bakayım. Evet. A'yı kaybettiğimiz için B'ye gidiyoruz. Çok hızlı kaybettik olması gerektiğinden. Bu oyunda savunan taraf olmak çok sıkıntı. Yani saldıran takımın kazanma olasılığı daha yüksek gibi geldi bana. Çünkü ben üç maç attıysam ikisi on olan, ikisi savunmaydı ve savunmadan sadece birisi. Lan dur, burası sınır. Ya dayı, o nasıl bir silah ya? Ben de bu silahlar açık değil ha. Ben silah değiştireceğim. Beni kimse tutamaz buradan. Buradan çıkacağım. Bana P doksan versene, ben destek oynamak istiyorum. Aa girdiler. B bire gir- giriyorlar. O bana çok güzel yere attı. Vurdum ona. Bu arada benim grafikler biraz düşük gibi geldi. Bakayım ben grafiklere en yüksekte mi oynuyorum? Lan dur. Ne oldu lan? Ben kendimi öldürdüm yan öldürttüm yanlışlıkla. Şuraya girebilir miyim? Bekleme. Girdim. Evet. Gitti o ya. Şöyle bir sis yol yapacağım şuraya. Dayı bana birisi çok fena vuruyor. Bana cam basacağım kendime. Şuraya bir ihmal sandığı attım. Merminizi alın. Bu dest... Orospu
Enemy troops are attacking objective Bravo two.
Cam basıyorum.
Dayı rakip çok sağlam geldi lan bu maç. Alamadım. Canı yarıdan da çok az ama. B iki gidiyor lan. Beni alır mısın? Sisledin aldın beni. Bravo. Eyvallah kanka. Aldı da tekrar düştük. Daha da kaldıramaz beni, ben öldürüyor. On olan zırhlı araçla geldiler. Kanka adam beni mi almaya mı çalıştı orada, ben mi aldım? B ikiyi biz yere aldık da kanka şu an çok kötü oynuyoruz.
Enemy is attacking objective Bravo one.
Bak bak imleye bak, gördüm onu. Oo tank falan, zırhlı araç falan patlattık. Vurdum bunu. Buraya ihmal sandığı attım bir tane daha. Loot alın buradan. Kaldırsanız oğlum adamı. Nereden? Abi şu sağdan gelen imleler bizi çok yoruyor. Evet koltuklar dolu. Binemiyoruz tanka. Canı az lan onun. Onu vurun lan.
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
Vurdular. Sağdan çok ağır geliyorlar reis şu an. Şöyle bir sis yolu yapacağım önüme.
The enemy has eighty percent of their forces left and is still strong. But we must hold this sector.
Öldü bu. Yakın mesafede dürbünü otomatik açıyor ateş etmeye bastığımda bu arada. Ben atmıyorum.
Objective Bravo two.
Bu özellik yani bazen işe yarıyor. Aha B iki gidiyor lan. Bazen işe yaramıyor ama. Şurada gördüm galiba da. Kanka ben B ikiye mi dönsem? Oo B ikide hiç kimse yok lan bizde. Burası aldık biz ya. B ikiye dönebiliriz. Adamın ağzına sıçtım ama kill'i alamadım. Sıkma oç. Cam basacağım. Sis attım. Cam bas. Can dolsun, birazdan çıkacağım. Bu ne lan, yanlış. Ben yanlışlıkla tabancaya bastım. İlk defa gördüm o özelliği. Ben ne özelliğe bastım lan az önce? B iki aldık mı? B iki alıyorlar, ben tekrar B bir döneceğim. Bunlar B bir deneyecekler çünkü tekrar. Bomba falan geliyor. Nak falan düşüyoruz. Nak yeme kanka. Geldim. Sağdan bak bak sağdan geliyor ibnenin evladı. Nak attı bizimkiler hep.
Önüme çıkacak. Çık artık önüme, neredesin?
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
Burada bir yerde İçeri adam mı girdi lan? Nak tutuyorum. Orospu çocuğu nereden vurdun? Arapmış belli bu orospuluğun nereden oldu. Beni de kaldırsanıza. Kaldırsanıza kanka. Tut. Şu mal A F K da bunlar ne yapıyor kanka? otuz bir çekiyor bunlar. Ya takım böyleyken nasıl kazanacağız kanka? Baksana.
Attacking objective Bravo two.
At buraya tekrar beni spam. Orada sıhhiyeci var. Evet şuraya girdi kanka adam. Aldım oradan kill. Aga ben az önce çok süper oynuyordum ya. Video öncesinde el ısındırmak için çok süper girmiştim.
We held on to the critical objective.
Gelene geçene vuruyordum var ya bir... Ama şu an bir şey oldu, oynayamıyorum şu an. Vurun onu bir zahmet lütfen. Alın size ihmal malzemesi attım. Mermi alın. Can basın bundan. Rush amına. Korkanın çocuğu olmaz. Rush. Şöyle siz at, at yoksa çok iyi bir savunma hattı oluşturduk buraya. Oo, el bombası son anda. Şöyle bir sis atacağım önüme. Aga şu koltuklar niye boş değil? Bir sis daha yedim. Şöyle bir smoke daha atacağım önüme. Adamlar görmesin.
Be advised, attacking objective Bravo two.
Şuradan bir mermiler geliyor. Birazcık yedirdim ama. Geri çekilelim. Sisler bitti, smoke'larım bitti. Kaçamadım.
Objective Bravo two.
Beni kaldırabilecek var mı yakında? Yok, intihar ediyorum.
The enemy forces are down to half.
Oh.
Sector will be ours.
B bir şu an sıkıntıda gibi. Tamam, biz de B bir, B iki düşmüş, B iki geri aldık. Güzel. Zırhlı araçla geldiler.
Aa, canı çok az.
Objective Bravo one lost.
Ben tekrar taarruza geçeceğim ya. Arkası sızdı.
Be advised, our forces have secured objective Bravo two.
Abi ya. Of. Oynayamıyorum şu an. Çok sinirimi bozdu. Az önce video öncesi öyle bir oynuyordum ki tazı gibi. Yani yirmi dörde yirmi dört kişi oynanıyor bu oyun.
Objective captured by the enemy.
Biz bir kişi eksiyiz. Taarruza geç tekrar. Q B Z silah açılmış. Ben Q B Z ile hiç oynamadım. Bir deneyelim Q B Z nasılmış. Lan ayağa kalk. Yemin ederim ki yirmi kim kanka?
Thanks, I feel better now.
Şu zırhlı araç bizim mi lan? Ne oluyor lan? Oğlum B bir düşüyor falan, ne oluyor? Tamam, kurtarıyoruz.
We have cleared objective Bravo one.
Aa, bomba yedik. Çok fena bomba yedik. Çok fena bomba yedik.
Press on.
Smoke atacağım şöyle. Lan ananı satayım, ben destekten çıktım, bomba atıyorum artık. Smoke atmıyorum. Bir tur daha hücum atsak mı ya? İleriye doğru bir baskı. Çok fenayız şu an he. A'yı çok rahat düştü ama B'yi çok fena tutuyoruz. Kaçma. Kaçtı. Tank bana cover yapsana. Aha, zırhlı araç geldi.
Halfway through the operation. Keep going.
Arkadan girecek. O ne lan, tank falan geldi. Zırhlı araç geldi.
Advise. Enemy troops are attacking objective Bravo one.
Dayı şuraya bir loot sandığı atsanıza. Heh, var. Mermi alalım.
Be advised. Enemy troops are attacking objective Bravo one.
Nereden mermi yedim lan az önce? İki vurdum. Üçüncü beni aldı.
The enemy forces are dwindling. Hold the line.
altmış sekiz kaldılar lan. Bakayım kaldırabilir. Kaldıramazlar. İptal ettim. Ben tekrar şu silaha döneceğim. Nerede bu? Ee, şunu ver kanka bana. Teşekkür ederim. Gittim B bire tekrar. Ne oluyor lan? İçeride bir bomba falan patladı gelir ya. Bu düştü. O ne lan?
Be advised. Enemy troops are attacking objective Bravo one.
Bak bak şimdi ne Oy! Tankın. Tankı var ya, bir patlattım.
Bir daha sıksana erkek sen bana oradan. Bana sıkmadı gerçi az önce. Ya hiç beklemiyordum, adam bir anda Arap ya. Bir anda önüme çıktı. M iki yüz kırk dokuz da var bende. Beni kaldırabilecek var mı? Kaldırsanıza beni. Kaldıramaz. Adam. Ona lan çatımıza çıkmış. Hızlı spawn, hızlı spawn, hızlı spawn. B bir düşemez, düşemez. Ben yaşadığım sürece düşemez orası. Nerede spawn oldu? Oğlum ta nereye de spawn attı beni?
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
Alıyoruz mu? Alıyoruz. Çok güzel.
Objective Bravo two, lost.
O ne lan öyle? Yine mi? Aa, bu sefer ıskaladım bombaları.
They're almost gone.
Oy, ıskaladım ama yine patlattım.
Keep fighting. Make sure that we get this final victory.
Bizim adammış lan bu. Bir an göremedim üstündeki yazıyı. Can var mı can? Bizim adam. B ikiyi ne ara düşürdük lan biz?
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
Oy. Adam bana bir refleks attı. Bu da gitti. Canım çok az. Canım neden dolmuyor ya benim? Doldu da. B ikiye aldı bizimkiler. Dönecektim de. Düş. Şöyle bir smoke. Dayı. Orada bomba var kanka. Patlamayayım lütfen o bombaya. Kanka.
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
Bana oradan sırtımdan kim sıktı onun bana? Tek attı kafama geldi. A K M o nasıl bir A K M silahı lan?
Roger that. Artillery barrage incoming.
Beni kaldırabilecek var mı?
The enemy has taken objective Bravo one. We've held the line and the sector is secured.
Kazandık be!
Operation complete.
Kolaydı.
Well done.
Gramla zorlanmadım. Oo, on yedi dakika sürmüş ya.
Engage immediately and assist Allied forces in guarding the objective.
Evet. Lan aa beni hazır maça attı bu. Beni hazır başlamış maça attı. Vay be. O ne lan öyle?
Şunu sen bir öl kanka, sen çok yaşama. Ama bizimkiymiş, bıçak atacaktım. Aldık mı burayı, bitti mi? Aldık galiba. Ulan yanlışlıkla kill aldım zannettim. Ben şuraya bir çıkayım ya valla. Uhu, çok güzel. Bak bak şuradan falan etraftan dolaşacak.
Bravo two. We held on to the critical objective.
Tank geldi. Patlatamadım. Aha patla. Patla. Oho. Reels'imi beğenmiş. Tam da şu anda bildirimleri kapatmadım mı lan?
Enemy has cleared objective Bravo two.
Lan kim sıkıyor bana? B iki aldılar. B ikiyi nasıl aldılar oğlum ya? Lan ayağa niye kalktı benim karakter? Basmadım ki ayağa kalkma tuşuna. Sen öl, sen çok yaşama. Oo güzel vurdu. Kar on beş. Oğlum adamlar çok güzel silahları var. Benim böyle silahlarım yok. Var mı beni tutacak? Yok. Yani oyun çıkalı daha iki üç gün oldu. Ne ara böyle kastınız bu silahları açtınız ya? Baksanıza bizde bu silahlar var. Aa Kar on beş bende de varmış lan. Bir oynayalım bakalım. Bir göt, bir göt olduk. Lan oğlum beni niye burada spamlattın?
They've lost more than half of their
Ben öleceğim de sen ne öleceksin kanka?
defensive line.
Patla. Atamadım mı o patlayıcıları ya? Bana smoke mu attı? Beni tutmaya mı deneyecek adam? Tamam B'leri aldık tekrar. B iki gidiyor, B iki gidiyor. Ben B iki oynayacağım bu sefer reis. Beni at şuraya.
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
Nerede oğlum lan bu düşmanlar? Oy bu kolsuzluğumu sakın görmediniz, tamam mı?
Enemy has taken objective Bravo two.
Bak vurdum adamı, kolsuzluk falan yok. Bunu da vurdum gördüğünüz gibi.
Şöyle bir... Lan B bir gitmiş. Altı üstü iki dakika saldım.
Objective Bravo one has been captured by the enemy. Roger that. Artillery barrage incoming.
Her yeri patlattım. Şöyle bir sis bombası at kanka.
Our forces have taken full control of Objective Bravo two.
Aldık mı? Aldık. Şurada bir tane kalmış. Vurdum bunu da. Tamam. Şimdi B iki mi gidiyor biz B'yi alırken?
We have cleared Objective Bravo one. Press on.
Evet, B iki gidiyor şimdi de. B bir iki var mı adam? Tank geldi buraya. Ben tekrar B iki gidebilirim aslında ya.
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
Şöyle hızlanma özelliği var karakterimin. Buna gördüğünüz üstte yazıyor. Ona bastığım anda böyle bir buff geliyor karakteri. Ben gelene kadar almışlar bizimkiler burayı. Bu hızlanma çok uzun sürdü lan. Bitmesi gerekmiyor mu? Ha, üstte süre var.
The enemy is attacking Objective Bravo one. Roger that. Artillery barrage incoming.
Yine atamadım roketleri ya. Arabaya tam atıp arabaya çarpıp arabada şey yapmasını ya. Ee, ne onun adı? Yapışmasını sağlamaya çalışıyorum ama olmadı. Hep aynı şeyleri oynadık lan. Biraz da değişik şeyleri de göstereyim. Mesela burada M iki yüz kırk dokuz oynayalım lan bir turda. Dur.
Be advised.
Düşman sızma. Beni ışınla şuraya.
Enemy troops are attacking Objective Bravo one.
Spawn et hadi. Ne oluyor lan?
Artillery barrage ready.
Oğlum neden mermiler değmedi lan? Lan sağımda. Oha, adam bir geçirdi bana.
Advised. Enemy troops are attacking Objective Bravo one.
Alabilecek var mı beni? Kaldırsana kanka beni.
Vehicle drop to target location.
İşte bir orospu çocuğu nasıl olur? Böyle. Amına koydum, öyle eline verirler.
The enemy has cleared Objective Bravo two.
B ikiye gitti tekrar ya. Aa, dayı. Burada sniper da var. Shotgun oynamak istiyorum. Ha, dur. Lan. Spam olamıyorum kanka. Bizimkiler hep savaşta çünkü.
Be advised. Enemy troops are attacking Objective Bravo one.
Savaştan çık kanka. Tamam.
Çatıda pompalıyla birlikte oynayacağım. Elektrik şokoku diye bir şey varmış. Bu ne? Düşman var mı düşman? Böyle başına bir ok atayım.
We're over the halfway mark. Stay sharp and keep moving. The enemy in Objective Bravo two has been neutralized.
O ne lan? Oo!
Strategic beacon ready to deploy.
Yat. Az daha göte geliyorduk yani. Buraya ne attılar ya? Zırhlı araçtan şey attılar.
Almost done.
Dur.
Keep fighting. Make sure that we get the final victory.
İptal ettim, ölelim. Bir tur daha pompalı oynayacağım, oynayamadım. Aa, rakip otuz sekiz kaldı lan, bitti bitecek oyun.
Be advised, enemy troops are attacking Objective Bravo two.
Hangi otuz iki? Lan o ne, ben basmadığım tuşlara basıyor oyun kendi kendine. Lan abi ya. Ya oyun yapacağın işe ben sinyal mi?
Be advised, enemy troops are attacking Objective Bravo two.
Ver. Lan B'ye gidiyor bu sefer de.
Objective Bravo one, lost. Take it back.
Vermem B'yi.
Attention, Objective Bravo one is now under enemy control. Find the opportunity to take it back.
Göz gözü görmüyor. Ne sis yol yapmışım be kanka kendime, görüyorsunuz mu? Oğlum bu adamlar.
Be advised, enemy troops are attacking Objective Bravo two.
Adam tutuyorum. Tuttum. Bana hangi orospu çocuğu sıkıyor? Görmedim ki, orada duman vardı önümde. Kanka sen beni nereden gördün ya duman içinden? M on altı A dört çok kötü silah bu arada. Sakın oynamayın bu oyunu oynayacaksanız. Cidden P U B G'deki gibi ateş ediyor. Yani seri ateş etme özelliği yok. Kanka ne oluyor? B'ye spamlı olamıyorum bari. B bire spamlı olamıyorum bari B ikiye gidelim.
Son üç kişi kaldı lan, bitiyorlar. üç kişi kalmadılar, üç.
Allied forces are taking objective Bravo one. Reinforce fire support.
Oyna abi. Alın siz yolu. Son bir kazandık.
The enemy didn't break our line. Our defensive position holds strong.
Nice. Güzel de sardı beni.
Operation accomplished.
İkidir de B'de kaz B'de kazanıyoruz. Yeni ekipte biz yokuz. Neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.